Merhaba, ben SsangYong Türkiye'den Çağatay Hüyük. Bugün sizlere SsangYong'un C S U V segmentindeki aracı yeni Korando'dan bahsedeceğim. Güney Kore'nin aynı isimde en uzun süre ürettiği araç sıfatı ile Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başarmış olan dördüncü nesil yeni Korando, göz alıcı bir tasarımı ile ilk bakışta tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Korando, üstün sürüş ve rahat kullanımı için yere yakınlığından geniş duruşuna kadar her yönü ile kusursuz bir S U V olarak sunuluyor. Yeni Korando iç tasarımı tam bir dijital kokpite sahip. Sınıfında rakipsiz otonom sürüş ve güvenlik teknolojileri ile etkileyici ve benzersiz bir sürüş deneyimi Yeni Korando'da sizleri bekliyor. Yeni Korando'nun ön ve arka kısmına baktığımızda tam led farlar dinamik ve yüksek teknolojili bir görünüm sunarken ön yüzünü daha kaslı ve dikkat çekici gösteriyor. Standart olarak sunulan on sekiz inç elmas kesim jantlar aracın güçlü görüntüsünü tamamlıyor. Yeni Korando beş yüz elli bir litrelik bagaj hacmi ile oldukça iddialı bir yükleme kapasitesine sahip. Yeni Korando'nun kabin kısmına baktığımızda ise yedi farklı özellikten oluşan ve Blaze Cockpit tasarımı adı verilen bir iç mekan bizleri karşılıyor. Bu yedi özellik hayalet kadran, deri direksiyon, iki bölgeli sıcaklık sensörlü ve iyonizer özellikli klima, kablosuz şarj ünitesi, start and stop sistemi, elektronik park freni, ısıtmalı ön koltuklar, Apple CarPlay ve Google Android Auto destekli sekiz inç multimedya sisteminden oluşmaktadır. Aracın ve sürücünün güvenliğini arttırmak amacı ile monokok tasarıma sahip şasi, yüzde yetmiş dört oranında gelişmiş ultra yüksek gergili çelik saçtan üretilmiştir. Bağımsız acil fren destek sistemi, şerit takip uyarı sistemi, şerit koruma asistanı, öndeki araç için hareket uyarı sistemi, sürücü yorgunluk uyarı sistemi, emniyetli mesafe uyarı sistemi, elektronik denge programı, dört kanallı fren sistemi, çekiş kontrol sistemi, aktif devrilme önleyici, yokuş kalkış destek sistemi, yokuş iniş destek sistemi, hidrolik fren asistanı, acil durum sinyal sistemi ile birlikte standart olarak sunulmakta olan bu donanımlar sayesinde yeni Korando, Euro N C A P tarafından kategorisinde beş yıldız alarak en güvenli otomobil unvanını elde etmiştir. Daha detaylı bilgi almak ve test sürüşüne çıkmak için sizleri SsangYong yetkili satıcılarına davet ediyoruz.